Direksiyon hakimiyetini kaybetti, kanala uçtu. Kaza sonucu cip sürücüsü hayatını kaybetti. Olay Pınarbaşı Mahallesi'nin Pınarbaşı Caddesi'nde meydana geldi. Turan Terzi idaresindeki cip, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaldırıma çıktıktan sonra ağaca çarptı. Cip, çarptığı ağacı kökünden söktükten sonra yaklaşık iki metre derinliğindeki kanala uçtu. Ters dönerek suya gömülen aracın sürücüsü araçta sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Can pazarının yaşandığı kaza mahalline gelen ekipler sıkışan terziyi kurtarmak için seferber oldu. İtfaiye ekiplerinin yardımıyla kanala giren sağlık ekipleri direksiyon başında sıkışan sürücüye yardım etmeye çalıştı. Sağlık ekiplerinin çabası sürücüyü hayata döndürmeye yetmedi. Araç vinç yardımıyla düştüğü kanaldan çıkarıldı. Sürücünün cansız bedeni de araçtan çıkarılarak Elbistan Devlet Hastanesi morguna konuldu. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.